Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Steam'e kış indirimi gelmiş, buna bakacağız. Hemen hazırsınız mağaza, öne çıkanlar diyorum. Benim de dirhem bir bilgim yok. Neler geldi, ne bitti. Hatta galiba takriben biz geciktik buna. Anatema'da, kedinin üzerine gelince böyle bir şey çıkıyor. Bu ne? Aa. Aa. Ne oluyor? Tekrar tıklıyorum. Kedi geri dönüyor. Kedi geri şey oluyor. Buralar acaba buraya saklanmış bir şey var mı onu merak ettim de neyse işte bu şekilde abuk subuk bir şey var işte ben anlamadım. Hemen aşağı inelim. 2024'te en beğendiğiniz oyunlara oy verin adında bir şey var. Hemen aşağı doğru iniyorum. Yılın oyun ödülü falan filan diyor. Bunlara hemen hızlıca bu şekilde oy verin. Geçin. Tabi istediğiniz varsa istediğinize de verebilirsiniz. Yani benim adayım tabii ki de bu. Ne Stardew Valley bence ya. Steam'de yok ki nereden bilelim. Geç. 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 Yeni oyunlara oy verelim. Eski artık bırak. Bakalım. Hepsi aynı vallahi. Hepsi birbirinin aynısı. Pek bir şey değişmiyor. Kötü olduğunuz en iyi oyun. Oğlum bunların hiçbirini ben oynamadım ki. <laughs> Ama oy veriyoruz işte öyle. RDR'ye ver. RDR her yıl kazanıyor değil mi ya? Ben öyle hatırlıyorum çünkü. PS'ye ver. Farming Simulator'a. Bakalım bize ne vermiş. 11 kategoriden 11 tanesine oy kullanarak bu çıkartmaları kazandınız adında bir şey diyor. Yani 11 çıkartmayı aldık. Nerede kullanırsınız, nasıl kullanırsınız bilmiyorum. Bunu kullanırsınız, bunu kullanırsınız. Maybe bunu kullanırsınız. Steam'deki pek kullanacağını düşünmüyorum. Bunların ne hiçbir bilgim yok ama garip garip şeyler. Hemen öne çıkanlar diyorum mağaza. Aşağı inelim. Bakalım kart. Keşif kuyruğunuzu baştan sona görüntüleri ücretsiz çıkartmalar kazanın. 2 Ocağa kadar. Takriben bu her gün mü yoksa? Ben buraları hızlı geçeceğim çünkü artı 18 oyun çıkabiliyor dostlar. 3 kış indirimi kazandınız. Ücretsiz çıkartma daha. Aa, tekrar devam et diyelim. Hızlıca geçtim. Devam et diyorum. 9 kış indirimi 2004 çıkartmasının tümünü kazandınız. Fevkalade. Tamam diyorum. Bu şekilde hepsini kazanmış olduk. Bakalım başka neyimiz var? Bize ne yapacak? Aa, bu ne? Yok, iyi bir şey vermiyor. Bir tık kendi özelime de girdim lakin bir dakika ya, şey kısmı nerede? Ben şu an şey kısmını arıyorum arkadaşlar. Hani şöyle kategori kategori oluyor. Aha şu şekil. Bazen buraya bir şeyler sıkıştırıyorlar çünkü. Acaba burada bir şey var mı diye bakıyorum. Hayır, yok. Tamam, takriben bu kadar ya dostlar. Bu neymiş? Ben bu yıl Steam'le ilgili pek bir şey yapmadım. Siz de benden daha iyi biliyorsunuz hatta. İndirimler ve etkinliklerden kısmına tıklıyorum. Bir şey yok ya, aynen. Tam bu kadar. Hemen envanter diyelim.
Bakalım bize ne vermiş. Bunlar ne lan? Neyse. İşte bir şeyler vermiş ama benim envanterim çok dolu ya. Ben göremiyorum dostlar. İşte verdiği şeyler şu üstte gösteriyor. İsterseniz bakın. Takılın kafanıza göre. Şu şeyler değil yani. Yüksek ihtimal şunu vermiyor yani. Bunları vermiyor. Bunları bana her hafta garip garip şeyler veriyor sistem, anlamadım. Böyle çelenk, kedili terlikler, yılbaşı çorabı, kar taneleri, süs ışıkları, sıcak çikolata vesaire ve de vesaire şeyler veriyor. Bu videomda bu kadar dostlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama videoyu kapatmadan önce katılan dostlarımıza bence bir teşekkür edelim. Akabinde ise videomuzu sonlandıralım. Öncelikle bize katıldıkları için Falcon, MRX, Burki ve Apocalypse, hepsinin kesene bereket, hepsine bir teşekkür ederim. Bu arada dostlar katıl sayısı azaldı. Nedeni belli diye düşünüyorum. Çünkü video yayınlamıyorum epeydir. Emin olun pek yapasım yok. Bundan mütevellit anlıyorum sizi de ama yani çekeceğim video konusu kalmadı diye düşünüyorum. Abi bir Call of Duty oyunlarına vesaire geçer miyiz? Ben maybe yani eğer hikaye türü oyunlar seviyorsanız yaparız dostlar. Yani video falan çıkar. Ben oyun oynamayı seven bir insanım zaten. Yani elimden gelince üst düzey game planlar yaparım. Tabi isterseniz. Bu kadardı. Amigos, adios, amigo. Öyle işte, hadi bay bay.